Akseki'den sonra İbradı'daki su deposunu da yeniledik. Kapasitesi de arttırılan yeni su deposu ile bölge halkı daha sağlıklı suya kavuştu.
Antalya Büyükşehir Belediyesi ASAT ekipleri ilçelerdeki çalışmalarını sürdürüyor. Bu kapsamda ASAT ekipleri İbradı'nın Maşat Mahallesi'nin su deposunu yeniledi. Vatandaşlar hem daha sağlıklı hem de daha yüksek kapasiteli su deposuna kavuştu.
İbradı ilçemizin güzel mahallelerinden biri olan Maşat mahallemizdeyiz. 1973 yılında yapılan bir depomuz var. Yaklaşık 15 metreküp kapasiteli. Şu an buraya 100 metreküplük yeni su depo kurulumunu tamamlıyoruz. Sağlıklı ve temiz içme suyunu vatandaşlarımıza, mahallemize kazandırdığımız için mutluyuz.
Su yetmiyordu. Depo ufak bir depoydu. 15-20 tonluk bir depoydu. Yani su hemen bir anda bitiveriyordu. Tabii ki bu 100 tonluk bir depo. Gayet memnunuz. Yapanların eline sağlık.
Sularımız yetersizdi, depo olmadığından depolarımız kaçırıyordu suları. Yetersiz geliyordu. Yıllardır sorun olan su depolarımızın eski olması sebebiyle yenilendiğinden dolayı başkanımıza teşekkür ederim.
Bizim ev depodan biraz yüksek. Basıncı az olduğu için çekmiyordu. Aşağıda komşu açtım bize gelmiyor. Başkanımız Muhittin Böcek'e çok çok teşekkür ederiz. Allah razı olsun.